Merhaba arkadaşlar. Birinci bölümde Barbie ve Antanya'nın tanışmasını ve Antanya'nın bu güzel evinde yalnız yaşadığını, annesinin ve babasını kaybettiğini öğrenmiştik. Şimdi sizlere ikinci bölümün çekimini yapacağız. İyi seyirler. Merhaba Antanya.
Merhaba.
Bugün seninle birlikte anneni aramaya çıkalım mı? Biraz bilgi aldım ne taraflara doğru gittiğinin bilgisini.
Olur.
O zaman hadi hep birlikte arayalım ikimiz.
Olur. Ne tarafa?
Karşıya doğru gidelim. Hiç bakmadığımız yerler var. Oralara bakalım.
Olur.
Nerelerdesin?
Anne.
Antanya'nın annesi.
Anne.
Antanya'nın annesi.
Niye arkaya gidiyorsun? Gel gel, buralarda olabilir herhalde.
Şu taraflara da bakalım.
Olur.
Aa, burada bir balık kız var.
Aa. Anne.
Antanya senin annen mi?
Evet.
Aa!
Kuyruğuna dokunayım mı?
Kızım Antanya.
Anne.
Çok mutlu oldum. Nerelerdeydin sen?
Anne.
Günlerdir, aylardır seni arıyorum.
Anne seni çok özledim.
Ben de seni çok özledim. <laughs> Ve şu anda çok mutluyum.
Anne.
Yavruma ka- kavuştum artık yavruma.
Anne.
Baban da seni arıyor şu an. Onun da nerelerde olduğunu bilmiyorum. Seni aramaya çıktı. Günlerdir seni arıyor. Biz perişan olduk günlerdir.
Çok kötü bir şey.
Evet. Bir insanların sevdiğinden ayrılması çok kötü bir şey. Çok üzücü bir durum.
Acısın. Anne seni çok seviyorum.
Bir daha seni hiç bırakmayacağım yavrucuğum.
Ben de seni, seni çok seviyorum.
Hadi artık evimize gidelim.
Olur.
Barbie, sana da çok teşekkür ediyorum. Deniz kızı.
Sağ ol Barbie.
Rica ederim.
Sağ ol Barbie arkadaşım.
Sadece Antanya'ya yardımcı olmak istemiştim. Rica ederim.
Bay bay.
Hadi hep birlikte evimize gidelim.
Olur.
Evimize de geldik artık. Antanya, annene kavuştun. Artık duygularını alabilir miyiz?
Evet.
Mutlu musun?
Hem de çok.
Şimdi ben de çok mutlu oldum sizi birbirinize kavuşturduğum için. İnşallah en kısa zamanda babanızı da bulursunuz. Birbirinize kavuşursunuz ve çok mutlu bir aile olursunuz hep birlikte. Görüşürüz.
Görüşürüz.